Selamünaleyküm dostlar, merhaba. Ben Ali Yörük, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler de şükür iyi olmaya çalışıyoruz arkadaşlar. İyi demek adetten sayılıyor bu aralar. 3-4 gün önce bademciklerden bir rahatsızlandım. Ancak işlerde beklemiyor. Bugün günlerden 22 Haziran, yağmurlar en azından 10 günlük hava durumunda göstermiyor. Birkaç gün önce yağmurlar yağdı ve nadas yapmamız lazım. Otlar çok büyüdüğü söyleniyor. Genelde küçük traktörlerde pek yapamıyormuş ama en azından gidip bir deneyelim dedik. Ben traktöre mazot koydum. Biraz acele ediyorum işleri yetiştirebilelim diye. Tek başıma gideceğim. Eğer yapabilecek olursam da babam da Eskişehir'den gelecek. Birazdan yola çıkacağız. Nasip olursa tarlada görüşürüz dostlar. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, ilk tarlamıza geldik. Civar tarlalar sürülmüş. Bayağı otlu. Umarım otlanan bu tarlayı sürebiliriz. Tek çeker traktörlerin bu sene problemi ottan kaymasıymış. Bazı kişiler sürememiş galiba. Büyük traktörlere falan sürdürmüş. İnşallah Uğur böceğimiz sürebilir. Bakalım. Üçlü pulluğu da test etmiş olacağız. Hadi başlayalım. Bismillah diyelim. Arka pulluk batmıyor. Biraz arkaya şey yapalım. Yastık başlarına biraz zor işliyor. Biraz geniş tutar yastık başlarını. Biraz bu tarafa yatırmamız gerekiyor bence. Değil mi?
Arka tarafa salması lazım. Yani şöyle yaparsak bir deneyelim bir. Kızdınız değil mi bana? Acemice başladığım için, çok da kötü sürdüğüm için. Acemiyim arkadaşlar. Daha önce traktörle çiftçilik yapmadık. Bizim zamanımızda ta eskilerden tırpan vardı, işte at vardı. Şaka bir yana arkadaşlar, gerçekten çiftçilikte acemiyim. Deneye deneye öğreniyoruz. Ve biliyorsunuz pulluk da yeni. Nasıl bir şey olduğunu çok da bilmiyorum. Sadece videolarda izlemişsinizdir. Kısa bir sürüm yaptım. Denedim. Çekiyor mu? Çekiyor dedik. Ama hani öyle uzun güzel bir tarla sürmedim arkadaşlar. Kenarlar siz de videoda izlemişsinizdir. Batmadı falan filan, işte ne bileyim enteresan şeyler. Kızmakta haklısınız. Ben de kendime kızdım. Ama acemilik, deneye deneye yapa yapa öğreneceğiz. Şimdi ayarlarını daha iyi yaptığımı düşünüyorum. Hadi bir de şimdi izleyelim. Evet arkadaşlar, şu pulluğumuzu da indirelim. Nasıl oldu? Güzel oldu mu? Şu başlar biraz kötü kaldı. Yapacak bir şey yok. İlk işin acemiliği yani. Burada pulluğu ayarlayasıya kadar batmadı. Yakın zamanda zaten kazaya falan çekerim ben bunlara. Çünkü tarlalar otlu. Kazaya çekerim. Bayramdan sonraya kalır büyük ihtimalle. Şuralar falan iyi olmadı. Ben sevmedim. Şu baksana, lastiğiniz görünüyor. Ayarlayamadım işte. Bu en küçük tarlaydı. Buradan dedim başlayayım. Hani yapamazsak da buraya yapamayalım. Güzel bir şekilde yaptık. Evet, babam arıyor. Ne yaptın, yapabildin micilerden. Birazdan döneyim. Şu otlu tarla dediğim gibi nohut tarlasıydı bizim. Ben hatırlıyorum, yılan falan kovalamıştı. Çocuktuk o zaman biz. Şimdi oraya gideceğim. Burası daha büyük tarla. Burası en küçük tarlaydı. Burası arkadaşlar Gulapa Ovası diye geçer. Şurada Gulapa var yani yeni adıyla Gökçekuyu Köyü. Şurası Tepeköy. Şurası da Erten. Şu arada da Bir yer görünüyor, adını unuttum vallahi. Şu işte Han'a doğru da giden yol. Birkaç tarla şu karşı yamalarda falan var. İlk defa burayı işliyorum. Daha önce yapmadığım için babam da gelecek. Beraber yapacağız. Valla traktör çekti ya. Helal olsun traktöre. Bu pulluklar böyle insanlar getirir koyarlar da hafif yan yatardı. Şunları da temizlerim birazdan. Nasıl yapıyor falan filan derdim. Yan dururlardı çünkü bıçakları öne bakıyormuş. Oradan aklıma geldi. O tarafa yatırınca olay çözüldü arkadaşlar. Ben bu tarafa yatırınca traktör de bu tarafa yatıyor. Bu sefer pulluğun ön bıçağı batırmıyor pulluğu. Acemilik ne derseniz deyin. Öğreniyoruz işte böyle böyle. Ama şunu da yapanlar var zaten. Gulapa Ovası için şunu söyleyebilirim. Emin olun bunun arkasına yine böyle 9-10 inçlik, bu 10 inç, 9 inçlik bir dörtlü taksan dahi çekebilir bence. Teşekkür ediyoruz traktör. Ben şimdi o tarlaya doğru gideceğim. Bir de enteresan bir şey, çiftçilikle uğraşıyoruz. Saman nezlesi var arkadaşlar. Hapşurtup duruyor bazen böyle. Ben oraları kesiyorum. Siz görmüyorsunuz, duymuyorsunuz. Ama sesimden anlayabiliyorsunuzdur. <laughs> Neyse, görüşürüz bakalım arkadaşlar. Yastık başlarını bitirdim arkadaşlar. Şimdi bu tarla var. Biraz önce bahsettiğim tarla nohut tarlasıydı bizim. Burayı süreceğim. Maşallah güzel, bir sıkıntı, bir problemimiz görünmüyor. Buradan atlayabilir miyiz? Hop. Atlayabildik. Tarla büyük. Ortasından başlayalım. Sağlı sollu gidelim. Bunun ortası neresi olur? Ha, burası olur. En sevmediğim sürüm şekli ya. Buradan yapalım he. Olur herhalde. Gözümüz metre değil ya. 4 takviyede sürüyorum traktörü ben. Seride de gider de gerek yok traktörü zorlamaya. Seride sürdüğüm zaman harareti yükseltiyor. Geçen sene hep seride sürdüm tarlaları ben. Ha, nasıl düz sürdüm ama? <laughs> Nasıl düz sürdüm? Harika değil mi? Şuna bak ya. Allah Allah. Boşuna sevmiyorum deyince. Ha bundan sevmiyorum. Alakaya bak.
Uzaktan eğitimle çiftçi gibiyim. Eğitim de görmedim ki. Oho oho. Ne ettin dayıoğlu? Hadi gel de uğraş. Aa, beni görünce korktu. Ya tarlada ot olur ya taş olur. Yağmurlar fırsat vereydi. Böyle olmazdı da. Hayırlısı. Azıcık öne gidelim de. İyi ki şu hidroliği taktırmışız arkadaşlar. Burası da en sevdiğim tarafı. Hizaya tekeri soktun mu sinekler gözümüze girecek. Pulluğu hizaya soktun mu, şunu biraz yukarıya ayırayım da. Şöyle Ç'de kaldım daha iyi. Bundan sonrası da gider. Arkadaşlar şimdi ben devam edeceğim de size şöyle harareti göstereyim. Yarılarda. Yani o da daha yeni yeni olmaya başladı. Devam ediyorum ben, şu otları temizleyeceğim. Şarjım çok az kalmış. Ara ara çekimler yaparım size. Görüşmek üzere.
O tarlaları bitirdim. Bir an evvel işler hızlı yürüsün diye çok fazla videoda çekemiyorum. Şu an saatimiz 4.30. Oradaki 3 tarlayı bitirdim. Burada bir 10 dekar tarla var. Ona başlayacağım. Başlamadan önce şöyle evden getirdiğim birkaç parça yiyecek var. Eşimin eline sağlık. Normalde babam da gelecekti. Baktım yapıyorum dedim, gelmesine gerek yok. Beraber yiyecektik de. Neyse ben tek başıma devam edeceğim. Ben şimdi biraz bir şeyler atıştırayım. Tarlayı da şöyle göstereyim. Bayağı bir şuradan başlıyor. Bayağı bir gidiyor. Bana afiyet olsun. Görüşürüz arkadaşlar. İkinci günden tekrardan merhaba arkadaşlar. Dün tarlaların bir kısmını bitirdik. Daha doğrusu yarısından fazlasını bitirdik. Bugün tarlalara daha erken geldim. Şimdi şurada küçük bir tarla vardı. Onu bitirdim. Birazdan başka tarlaya doğru ilerleyeceğiz. Hemen şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu tarlayı sürdük. Orada bir küçük tarla var. Bu küçük tarla var. Şu karşı taraflarda büyük tarlalar var. Oraya doğru yavaş yavaş gideceğiz dostlar. Bu arada pulluk hakkında bilgi vermedim arkadaşlar. Pulluğu almıştık. Bir deneme videosu atmıştım ama ikili pullukla tarlalar bitmiyor. Bu pulluğu aldım. Üçlü pulluk. Alplerin 2005 model bir pulluk. Pulluk zaten hani demir aksam kısmında zaten bir sıkıntı yok. Bayağı kaya gibi sağlam pulluk yapmışlar. Uçlarında falan da bir problem yoktu. Gayet güzel iş görüyor. İkili pulluk tam kapatmıyor arkadaşlar. Turan'ın ikili pulluğu vardı. Yani onu aldığım yere de götürdüm. Ayarlama falan da yaptılar. Sonra getirdikten sonra yine denedim ama o pullukta da çok böyle görmüşsünüzdür o videolarda. Hatta izleyenlerden birkaç kişi eleştirmişti. Şu şekilde kapatmıyordu. Yani oluk oluk iz bırakıyordu. Onun için hem de işi bayağı bir uzatıyordu arkadaşlar. İkili pullukla tarlalar bitmiyor. Bu 10 inç bir pulluk arkadaşlar. Afyon'un Susuz kasabası var. Orada Bey yazıydı yanlış hatırlamıyorsam. Oraya gittik. Oradan Mehmet abiyle beraber sardık getirdik. Bayağı ağır bir pulluk.
Traktör çekmez diye düşünmüştüm ama çok da güzel çekiyor. Hani daha önce şunu da söyleyenler olmuştu. İkili pulluk traktörü çok yorar, üçlü pulluk yormaz diye. Gerçekten sanki arkasında ikili pulluk değil de tekli bir pulluk varmış gibi çekiyor. Yani ikili pulluk kullandığım için çok iyi biliyorum yani. İkili pullukta gerçekten hem bir tarafa asılma yapıyordu arkadaşlar, hem de traktörü zorluyordu. Yani bu bölgedeki tarlalar gerçi biraz taşsız ama yine de güzel bir şekilde çekiyor. Traktör patinaja kaçmıyor en azından. Şimdi yavaş yavaş diğer tarlalara doğru yola çıkalım. Evet dostlar, son tarlamıza da geldik. Bu bölgeyi süreceğiz. Burası 5500 metrekare. Saat 5 oldu. Yemek yedim. Şöyle manzarayı da size çekeyim. Çok fazla kamerayı kullanamıyorum arkadaşlar. Yetiştirmem gerektiği için acele ediyorum açıkçası. Bu arada pulluğun fiyatı 9000 TL'ydi. 8000 liraya aldık. Unuttum onu söylemeyi. Şimdi ben kamerayı yüksek bir noktaya koyacağım arkadaşlar. Timelapse şeklinde çekim yapacak. Gece karanlık olacağı için arkadaşlar videoyu sonlandıramam. Şimdi videoyu burada bitirelim. Siz hızlandırılmış videoya devam edebilirsiniz. Evet dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoları sonuna kadar izlemeyi, beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Başka gün başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.